Üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Müzikte zaman ne demektir? Öncelikle size porte üzerinde az önce biz tabii ki de bir önceki dersimizde do dizisini öğrendik. Notaların en azından yerlerini size tanıttım. Bir müzik cümlesi yazmamız için porte üzerinde bazı eklemeler yapmamız gerekiyor. Bunlara mesela ölçü çizgisi deniyor. Bu çizgiler bizim bir müzikteki zamanı, yani bir ölçü içinde kaç vuruşluk nota koymamız gerektiğini ya da nasıl okumamız gerektiğini gösteriyorlar aslında. Bunu şu şekilde gösteriyoruz. Bakın, bu görmüş olduğunuz kutucukların her birine biz ölçü diyoruz. Bunu nasıl söylüyoruz? Açıklayalım. Ölçü porte üzerinde müzikte zamanı belirlemek için dikine çizgiler var. Bu çizgilerden bahsediyoruz. Bu çizgileri ölçü çizgisi diyoruz. Ölçü çizgilerin aralarındaki yerlere de biz ölçü diyoruz. Mesela müzik az sonra sizinle solfej yapmaya başladığımızda birinci ölçüyü okuyalım, ikinci ölçüyü, üçüncü ölçüyü şeklinde çalışmalar yapacağız. Bu demek oluyor. Tabii ki de portemizin başında mutlaka anahtarımız var, sol anahtarımız var. Burada bakın portemizi sol anahtarımızla başladık. 5 paralel çizgimiz var. Ölçü çizgilerimiz var. Ve bu ölçü çizgilerin aralarındaki kutucuklara da ölçü diyoruz. Ve müzik cümlemiz bittiğinde de portemizin en sonuna bitiş çizgisi koyuyoruz. Bu da bir kalın bir ince çizgi anlamına geliyor. Müzikte zaman porte üzerine sol anahtarın hemen önüne biz donanım diyoruz. Yani bakın şurada hemen göstereyim. Yani şu sol anahtarın ön tarafına donanım deniyor. Şurada da göstereyim. Donanıma biz donanımda müzik cümlesindeki ölçülerin hangi zamanlara göre kullanılacağını ve okunacağını ve de notaların alacağı işaretler gösteriliyor. Yani hemen şu sol anahtarın öndeki yere donanım diyoruz. Bakın burada bir diyez işareti var. Bir de iki dörtlük bir zamanını belirtmiş. Burada da ölçüler var. Ölçülerin içinde notalar var ve bitiş çizgimiz var. Az sonra bunu da ayrıntılı açıklamasını yapacağım. Mesela 2 dörtlük, 3 dörtlük, 4 dörtlük, 6 sekizlik, 9 sekizlik gibi birçok zaman birimi var. Biz basit ölçüler olan 2 dörtlük, 3 dörtlük ve 4 dörtlük zamanları öğreneceğiz. 2 dörtlük ölçü demek, yani şu mesela ne demek? 2 4 diyor burada. Her ölçünün içinde 2 vuruş olduğu anlamına geliyor.
Yani aslında bu şu anlama geliyor. 2 dörtlük. 2 tane dörtlük nota var. Her ölçüde 2 tane dörtlük nota var. Hemen hatırlayalım az önceki derslerimizden. Dörtlük nota kaç vuruştu? Bir vuruştu. İçi dolu olan. Yani şu mesela dörtlük nota. Ve bunun içi dolu ve üstünde çubuğu var. Bakın bu ölçü içerisinde iki tane sol notası var. İkisi de dörtlük nota. Demek ki iki vuruş toplam oldu ve bu doğru oldu. Çünkü iki tane dörtlük nota her ölçüde. Ama bu şu demek değil ki her ölçüye illa iki tane dörtlük nota koyacağız anlamına gelmiyor. İki vuruş değerinde herhangi bir nota birimini kullanabiliriz. Birkaç tane de olabilir. Mesela 4 tane çeyrek bir bütün yapar. Yani bir vuruş yapar. Biz 4 çeyrek ve bir tane dörtlük nota da koyabiliriz. İşte burada mesela ikilik nota var. İkilik nota kaç vuruştu? 2 vuruştu. Yani 2 dörtlük, 2 vuruş. Mesela ikilik nota da 2 vuruş. Demek ki biz bu ikilik notayı da buraya koyabiliriz. Hemen okuyayım size. Son, 2, sol, sol, sol. Bakın ölçü çizgimiz burada, bitiş çizgimiz burada. 2 dörtlük demek 2 tane dörtlük nota değerinde notayı bir ölçünün içerisine sığdırmak. Sol, sol, sol. Fa diyez işareti var donanımda. Bu şu demek oluyor. Eğer burada fa notası olsaydı biz bu fa'ları diyezli olarak kullanacaktık. İşte fa iken fa diyez okuyacaktık. Ve o fa'ların hepsinin yanına diyez işareti koymamız gerekmeyecekti. Çünkü sadece bir fa diyez bütün fa'ları diyez okuyacağımız anlamına geliyor. Bunların ayrıntılarını daha sonra anlatacağım. Öncelikle size bir ön bilgi veriyorum. 2 dörtlük ne demek anlamında. Mesela şimdi 3 dörtlüğe bakalım. Aynı mantık. 2 dörtlük, 2 tane dörtlük nota değerinde her ölçüde vuruş sayısı var. 3 dörtlükte 3 tane dörtlük değerinde vuruş sayısı var. 1, 2, 3. Her ölçüye 3 saymamız gerekiyor. Bakalım bemol işaretimiz var burada. İşte si bemol koymuşum buraya. Si olsaydı bütün si'ler bemol olacaktı. Bunları niye size anlatıyorum? Donanım ne demek, ne işe yarıyor? Basit ölçüler nedir? Bunları şu an öğreniyoruz. Ve şu anda ölçü çizgisi ne demek, ölçü ne demek artık biliyoruz. Ve yine bu ölçü çizgilerin arasındaki kutucukların her birine ölçü deniyor. 3 dörtlük demek. 3 tane bakın buraya dörtlük nota koymuşum. Bir vuruş yani sol, sol, sol. Bir tane ikilik, bir tane dörtlük nota yine 3 vuruş. Sol, sol. Tekrar okuyorum. Son, 2, 3. Sol, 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 sol. Her ölçüde 3 vuruş yaptık, okuduk. Hemen geçiyorum diğer örneğimize. Yine sol anahtarımız var portemizin başında. Bu sefer 3 tane diyezimiz var. Fa diyez, do diyez ve sol diyez. Burada Solleri demek ki sol diyez olduğuna göre sol diyez basacağız, okuyacağız. Yani sol buysa yarım ses tizleştiğinde sol diyez oluyor. Bu sesi baz alarak okuyacağız. 4 dörtlük demek. Bir ölçü içerisinde 4 tane dörtlük. Bunların hepsi dörtlük nota, bir vuruş. Sol, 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 4 vuruş. Bu zaten kendi başına birlik nota ve 4 vuruş olduğu için de sol ve bitiş çizgimiz var. Yani her ölçüde 4 vuruş yine oldu. Tekrar okuyayım size 4 dörtlüğü. 4 tane dörtlük nota her ölçünün içinde. Sol, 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 sol. Yine her ölçüde 4 vuruş oldu. Mantığımız aynı. 2 dörtlükte 2 tane dörtlük vuruş, yani bir vuruş, 2, yani 2 vuruş. 3 dörtlükte her ölçüde 3 vuruş. 4 dörtlükte her ölçüde 4 vuruş değerinde baz alıyoruz. Hemen altında açıklama yapmışım. Bemol işareti yanına geldiği notayı yarım ses pesleştiriyor. Porte üzerinde donanımın önünde hangi nota yarım ses pesleşecek ise o notanın bulunduğu çizgiye ya da iki çizgi arasına bemol işareti konuyor. Yani mesela Si notası bemol aldığında yarım ses pesleşir. Ve bu şekilde bir ses elde ederiz. Diyez işareti bunun tam tersi. Yanına geldiği notayı yarım ses tizleştiriyor. Porte üzerinde donanımın önünde hangi nota yarım ses tizleşecek ise o notanın bulunduğu çizgiye ya da iki çizgi arasına, yani hangi notaysa oraya diyez işareti konuluyor ve bütün o notalar, işte fa diyezse bütün fa'lar diyez okunuyor. Bunu da şöyle mesela bu fa notası yarım ses tizleştirdiğimizde diyez aldığında fa diyez oluyor. Bu şekilde duyuluyor.